Merhaba arkadaşlar, Sosyal Usta'ya hoş geldiniz ve şimdiki konumuz Deep Web. Deep Web hakkında bilmediğiniz her şeyi burada öğreneceksiniz. Deep Web nedir? Nerede oluşmuştur? Nereden geldi? Nereye gidiyor? Ne yapacak? Kim bunlar? Hepsinin cevabını biraz sonra vereceğiz ve tanıtımımız başlıyor. Deep Web nedir? Deep Web her insanın ulaşamayacağı sitelerin barındırıldığı kısımdır. Yani bu ne demek oluyor? Bizim W W W ile girdiğimizi arayıp bulduğumuz veya şöyle söyleyeyim, tarayıcılarımız var. Internet Explorer, işte Google Chrome, Mozilla Firefox gibi tarayıcılarımız var. Bu tarayıcılarla girebildiğimiz sitelere normal web siteleri diyoruz. Normal internet kısmı diyoruz. Diğer kısım Deep Web dediğimiz kısma bu tarayıcılarla girilmiyor. Yani Google'da aradığınız zaman Deep Web'in hiçbir kısmına ulaşamıyorsunuz. Yani bu zaten engellenmiş durumda. Sizin ulaşamayacağınız kısımlar. Peki bu Deep Web'te bu kadar önemli ne var da böyle engelleniyor? Normalde gün, günlük kullandığımız internet içerisinde engellenen bütün içerikler Deep Web'te barındırılıyor. Yani bu ne demek oluyor? Ee, WikiLeaks diye bir site çıkmıştı, hatırlıyorsunuzdur. WikiLeaks'te birçok belge yayınlanmıştı falan filan. İşte bunlar aslında Deep Web'te daha önceden yayınlanan belgeler ama bazı insanlar bunların dışa yansıtılmasını istedi ve dışa yansıtıldığında da hani farkındaysanız Amerika bile bunun hakkında hiçbir şey yapamadı. Yani engelleyemedi. Neden? Çünkü yani Deep Web'te insanları yakalayamıyorsunuz. Neden yakalayamıyorsunuz? Tamamen içerik farklı. Yani normalde I P numarasından herhangi bir suç işlediğiniz zaman bulunuyor. Ancak e, Deep Web'te bulunamıyor. Çünkü şifreleniyor ve bu şifreyi de kıramıyorsunuz. Özel kripto dediğimiz bir cihaz vardır. Kriptolu telefonla konuştuğunuz zaman o telefonla yaptığınız görüşmeye ulaşılamaz. Yani kriptolu bir şifreleme söz konusu. Bu şifrelemeden sonra da yaptığınız, açtığınız sitelerde, gezdiğiniz sitelerde hiç kimse sizi bulamıyor. Şimdi baştan başlayalım. Bu Deep Web'te neler var? Onlara bir göz atalım. Şimdi Deep Web'te benim gördüğüm kadarıyla başta beni çok etkileyen şeyler oldu. Hani bu kadar da olmaz artık falan, aklınıza gelmeyecek şeyler. Yani benim görmediğim birçok şeyi belki görebilirsiniz girdiğinizde ama kesinlikle girmenizi tavsiye etmiyorum. Hani gördükleriniz e, kesinlikle sizi bunalıma sokabilir. Ben bir, bir bölümünü gezdim ve daha ileriye gitmeyi düşünmedim. Hatta bazı şeyleri anlattılar. Ben anlatılanları da buraya yazdım ama hani e, kesinlikle görmek istemediğim şeyler. Öncelikle kiralık katiller. Bildiğiniz internet sitesine giriyorsunuz ve kiralık katil ilanı var. Bunlar örnek veriyorum, sanatçıya ayrı bir fiyat biçiliyor. İşte siyasetçiye ayrı bir fiyat, normal insanlara ayrı fiyat. Yani bunlar e, kişinin popülerliğine göre de, e, fiyat değişiyor ve e, inanmayacaksınız ama yaptıktan sonra, yani öldürdükten sonra insanı videosunu veya fotoğrafını çekip işte öldürdüm, aha bu da kanıtı diye size sunuyorlar. Yani bu kadar gerçek olaylar yani. Girdiğiniz zaman bunları da görürsünüz ama girmenizi yine söylüyorum, tavsiye etmiyorum.
Çocuklarınızdan da uzak tutun. Varsa çocuklarınız bilgisayarı sürekli kontrol edin. Özellikle tarayıcı var. Onu en sonda vereceğim. O tarayıcı yüklüyse en yüksek ihtimalle ona giriyordur. Çünkü başka bir şekilde kullanılmıyor bu tarayıcı. Bilinen bir tarayıcı da değil zaten. Ee, kiralık katiller dedik. Ee, bunun haricinde hackerlar var. Bu hackerlar ne yapıyor? Bu hackerlar istediğiniz kişinin hesaplarını hackleyebiliyorlar. Ee, istediğiniz e, normal tarayıcılarla bulunan hesapları hackleyip size veriyorlar ve para karşılığında yapıyorlar bunları. Yani kiralık hacker diyebiliriz. Hackerlardan ziyade sahte pasaport, sahte kimlik, sahte vize belirli bir fiyat karşılığı bu hizmetleri size sunuyorlar. Bu hizmet yani sonuçta hizmetleri size sunuyorlar. Yaklaşık her girdiğiniz sitede bu sizin karşınıza çıkacak çocuk pornosu. Normal e, sitelerde bu çok, yani normal internette bu yasak biliyorsunuz ama burada ayyuka çıkmış durumda ve inanılmayacağınız, inanılmaz şeyler var yani. Yani ruh hastası insanların girdiği, hatta çocuk pornosundan ziyade sapıklık içeren şeyler de var. Yani şiddet içeren pornolar. Yani bu şiddet içeren normal bir şiddet değil yani. Ee, anlatmayayım. Şiddet içeren pornolar var. Falan filan yani. Bu tarz istenmeyen şeyler de var. Bildiğiniz normal e, alışveriş siteleri vardır. Girersiniz işte nedir? Cep telefonu alırsınız örnek veriyorum veya yurt dışından bir şey sipariş edersiniz. E, Çin'den sipariş ediyorum ben arada sırada işte batarya sipariş ediyorum. Orada çok daha ucuz. Orada ucuza getirip burada satıyorlar. O yüzden ben direkt oradan sipariş ediyorum. Öyle alıyorum, kullanıyorum. Burada da aynı bunun gibi siteler var. Ama burada ne satıyorlar? Uyuşturucu. Her çeşit uyuşturucuyu bulabilirsiniz. Bildiğiniz diyeyim, saymayayım, bildiğiniz uyuşturucuların hepsini bulabilirsiniz. Ama kesinlikle girmeyin diyoruz yine. Bu kaçıncı oldu bilmiyorum ama girmeyin abi. Girmeyin yani. Aynı şekilde silah satışı mevcut. Envai çeşit <laughs> derler ya. Birçok birçok çeşit silah var. İstediğiniz silahı alabiliyorsunuz. Ee, bu tamamen, ama bunların hepsi illegal söyleyeyim. Yakalanırsanız içeri girme olasılığınız yüzde doksan dokuz değil. yüzde bir milyon içeri girersiniz. Çünkü kesinlikle kaçakçılığa giriyor. Gidiyorsunuz yani. Gümbürtüye gidiyorsunuz. Daha önce de söylediğim gibi siyasi belgeler, bu WikiLeaks belgeleri tamamını bulabilirsiniz. Eksiksiz. Hatta yeni eklenen belgeleri de bulabilirsiniz. Bunların güvenilirliği ne kadar bilinmiyor. Ama WikiLeaks'te yayınlanan belgeler genelde doğruydu. Ee, bu şekilde siz de girip buradan belgeleri okuyabilirsiniz ama şöyle söyleyeyim. Belgeler genelde İngilizce ve Alman bir bel- Almanlara ait bir belge ise Almanca. Tamamen orijinal şeyiyle veriyorlar, metniyle veriyorlar. O yüzden e, dil bilginizin olması gerekiyor. Ya da bilen bir arkadaşınızla birlikte girmeniz gerekiyor. Farklı bir yön daha, e, Deep Web'in farklı bir yönü daha. E, istenmeyen videolar dediğimiz kısım yine.
Evsiz insanları ve sokakta yaşayan hayvanları veya satın alınıp bir şekilde çiftleştirilen hayvanların üstünde yapılan deneyler. Ama bu deneyler normal deneyler değil. Tamamen korkunç deneyler. Örnek veriyorum, bir adamın canlı canlıyken bir organının kesilmesi, çıkartılması, farklı yerlerinin kesilmesi, şimdi söyleyemiyorum. Var, bu videolar da var. Şiddet içeren videolar diyelim bunlara. Büyü videoları, büyüler nasıl yapılır? Bomba videoları, bombalar nasıl yapılır? Beyin yıkama videoları, tarikatların yapmış olduğu, yüklemiş olduğu videolar, beyinleri yani özel olarak girilen, giren hastası insanlar var buraya. Büyü yapmayı öğreniyorlar. Bizim dinimizde de büyünün yeri yok biliyorsunuz. Yapan ve yaptıran cehennemliktir diye. Tasvip etmediğimiz şeyler. Yani bu şekilde videolar da var. Bunları da izleyebiliyorsunuz. Ama dediğim gibi yine girmeyin abi. Bu kaçıncı uyarım oldu bilmiyorum ama girmeyin. Şu deep web'e girmeyin. O yüzden X işareti koydum. Girmeyin abi. Yani bir şey satın aldığınız zaman para ödemeniz gerekiyor. Ama buradaki para normal bildiğiniz e, dolar, euro, işte T L gibi miktarlar değil. Bitcoin diye bir para var. Dünyanın her yerinde geçerli olan, yani illegal yollarla geçerli olan bir para. Bu para bildiğiniz on dolar orada on Bitcoin'e denk geliyor. Yani aynı şey ama her yerde geçerli bir para, öyle söyleyeyim. Ee, yaklaşık olarak bir yılda iki milyar dolarlık bir para akışı sağlandığı söyleniyor. Bunun ne kadar doğru bilmiyorum ama iki milyar dolarlık bir para akışının olduğu söyleniyor. Ekranda görmüş olduğunuz üzere Deep Web'de beş tane bölüm var. Bu beş tane bölümün içeriği ekranda gördüğünüz gibi. Yani en son bölümde, beşinci bölümde e, orada altı yazıyor ama beşinci bölüm diye geçiyor. Normalde birinci bölüm sayılmıyor çünkü herkesin girebildiği bölüm. Deep Web olarak geçmiyor. Normal web olarak geçiyor. Normal web'de altıncı bölüm, Deep Web'de beşinci bölüm. Bu beşinci bölüme herkes giremiyor. Orada yazdığı gibi hani aa işte birinci bölüme girelim, ikinci bölüm level atlayalım gibi bir şey yok. Buradaki beşinci bölümdeki olay çok zor bir olay. Özellikle çok büyük hackerların girebildiği. Hatta oraya girdiğiniz zaman ömür boyu hapisten çıkamazsınız, onu söyleyeyim. Tabii o seviyeye ulaşabilmeniz normal insanların işi de değil. Yani beyninizi yakmanız gerekiyor oraya girebilmeniz için ve normal beyinli insanların da ulaşabileceği yerler değil diye düşünüyorum. Çünkü çok zor olduğu söyleniyor. Bence buralara hiç girmeyin, hiç uğraşmayın. <clears throat> Deep Web'i tasvip etmiyoruz. Ama sizin bilginiz olsun diye, yarın öbür gün çocuğunuz veya tanıdığınız birileri buraya girerse engelleyin diye söylüyorum. Yani bilgiyi alın bir şekilde ama kötüye kullanmayın, girmeyin, çocuklarınıza girdirmeyin, evinizdekileri girdirmeyin. Beni izlediğiniz için tekrar teşekkür ediyorum. Eğer bu videoyu beğendiyseniz sol taraftaki abone ol butonuna tıklayın ve beni takip edin. Sizi seviyoruz. İyi akşamlar.